Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi Lumi'yi açmama 50 kredi kaldı. Evet, 50 kredi. 10 elmasla da açabilirim ama yapmayacağım. Elmaslarımı Amber için harcayacağım ben sadece. Şu an Brawl Pass'teki şu 100 krediyi alınca Lumi'yi açabiliyorum arkadaşlar. İstersem Max'i de açabilirdim ama Lumi'yi açacağım tabii ki de. Lumi Max'ten çok daha iyi bir karakter olduğu için isterseniz sizi hemen bekletmeyeyim ve Lumi'yi açalım. Lumi'yi açtım arkadaşlar. Yes be, Lumi'yi açtım. Oha. Max hala devam ediyorum. Lumi'm var. Lumi'm, Lumi'm. Oyundaki çok az kişide Lumi var. Ama bende de var. <laughs> İsterseniz hemen oynayalım. Gerçekten Lumi gizemli ya. Lumi'yi maxlayacağım ben. Oha. Neyse 6 seviye yaptık. 6 da iyi. Ben biliyorum Lumi'nin nasıl bir karakter olduğunu. Arkadaşlar bakın. Lumi Pro'su burada ya. Lumi Pro'su varken neden başkalarına bakıyorsunuz ki? Ha? Lumi Pro'su diyorum ben. Dur. Şuradan şunu şöyle. Şunu şöyle. Çektim. Uf, bayağı hasar verdik. Şöyle çektim. Hop hop çektim. Hop hop hop. Ben bir de yükünüz olursa Lumi ile tadından yenmez yani. Lumi ile yükünüz varsa. Aa, ultisi nasıl acaba? Ultisini bilmiyorum. Neyse bakarız. Ultisine bakacağım. Şimdi birinin üstünde. Ha, galiba hatırladım. Birini çekiyordu galiba. Bak. Zehir gibi bir şey mi yapıyordu? Hayır. Hayır. Siz şeyin ultisisiniz sadece. Beni öldüremezsiniz. Ben Lumi'yim. Lumi, Lumi. He he. Hop, çektim. Bayağı hasar verdim. Bir de ikisiyle çekerseniz bol bol hasar verebilir. Bam, öldü. Ultisini çok güzel bir şekilde atacağım. Ultisinin ne işe yaradığını tam bilmiyorum ama deneyeceğim. Değil mi? Prof olduğum için direktmen birinci olacağım. Buradaymış. Shelly var bir de.
Yes. Arkadaşlar bu arada ben kesinlikle parayla açmadım. Zaten krediyle açtığımı anladınız, gördünüz de. Uf. Valla oyundaki herkes, neredeyse herkes parayla açtı. Sadece ben krediyle açıyorum ve ben öyle şanslıyım ki. Yani arkadaşlar ya keşke Lumi'nin bir tane vuruşunu çekebilseydik keşke. Arkadaşlar şansımı da şöyle diyorum. Şu şansım. Zaten neredeyse Lumi'yi açmak için kredim vardı. Neredeyse tam Lumi'yi açmak için. Max'i açacaktım ama yani normalde Lumi'yi açacak. Ay Max'i açacaktım ama yani Lumi teklifi daha gelmediği için ama yani Lumi teklifi son anda geldi. Brawl Stars benim Max'i açmamı istemiyor yani. Bir aydır uğraşıyorum Max'i açmaya ama Brawl Stars izin vermiyor. Yeni karakterler ekliyor. Aa bu. Üçüncü oldum ya. Botlara karşı bir de. Ya bir nasıl o kadar çok hasar veriyor ki? Neyse kazanma serimiz var. Bin hasar ver. Ay bin hasar ver diyorum. Herhalde 100.000 hasar verdi. Neyse işte onu bitirdik. Bize 1000 DP verdi. Şimdi oyundan çıkacağız. 1500 verecek. Çünkü 500'lük bir tane daha görev bitmişti. Hop. Şöyle. Bam. Şunu da alalım. Mr. P zaten öldürürüz. Mr. P kolay. Ama az canımız kaldı ya Mr. P'den. Bir de Mr. P beni öldürürse var ya. Noob'um ben. Mr. P beni öldürürse noob'um ben. Ha, öldüremedi. Noob değilim. Poco bence öldürebilir ya. Poco'dan korkuyorum ben. Arkadaşlar Poco'dan çok korkuyorum. Heh, öldürmedi. <laughs> Ya ufa, yine üçüncü oldum. Neyse. Şimdi bakın çıkış 1500 şey verecek. Aa, 27 kupa da aldık. Güzel. Bakın 1500 verdi tam dediğim gibi. Uf, bir sürü hediye geldi. 10 elmas ve 113 elmasım oldu.
Lumi'yi maxlayacağım ben. Maxlayabilirsem maxlarım. Şuradan eşya alabiliriz. Eşya. Ay aksesuar. Eşya diyorum. Alevli topuzlar. Lumi yerdeki topuzlarını ateşe vererek 4 saniye diyebiliriz. 4 saniyeliğine yakındaki düşmanlara hasar veren alevler oluşturur. Saniye başına hasar 288. Saniye başına 288 hasar veriyormuş. O kadar iyi değil. Buna bakalım. Acımasız Ayaz. Lumi yerdeki topuzların etrafında dondurucu rüzgarlar oluşturarak zemini 3 yani yine 4 saniyeliğine kayganlaştırır. Saniye başına hasar 96. Aynı Lu'nun ultisi gibi. Lu'nun ultisi de kaydırıyor, kayganlaştırıyor ve az hasar veriyor. Bu ya. Kesinlikle bu. Evet, bunu alıyorum. Elmaslardan buna. Oha, 60 elmas mı olmuş? Bunu alacağız. Unutmayalım. Burada yıldız gününden ne? Daha 9 seviye yapmadık ama neyse biz şimdiden bakalım. %42 yanık böyle isim mi var? Lumi'nin patlayan ritim ateşin verdiği hasar patlamanın gücüyle orantılıdır. En büyük patlamada saniye başına hasar 448. Bu güzel bayağı. Yavaşlatan topuzlar Lumi geri çağrıldığını topuzların isabet ettiği düşmanları 2 saniyeliğine yapıştırır. Biz bunu alıyoruz. %42 yanık. Evet. Burada bu. Yani ikisinde de soldakini alıyoruz. Arkadaşlar ben Lumi'yi favoriye alacağım. Çok güzel karakter. Arkadaşlar bu arada bu videoda belki sizlerle beraber gizemli de olabiliriz. Elmas 3 oldum ben. Gizemli de olabiliriz. Belki bu videodan hemen sonra bir tane daha video çekerim. O videoda gizemli oluruz. Ya olmuş olurum. Yine size yaparım yoksa şanssızlık oluyor. Olamıyorum. Hayatımda ilk defa gizemli olacağım. Efsanevi olacağım. Usta olacağım. Pro olacağım. Pro'dan sonra bir şey yok. Dünya çapında sıralamalarda yer almak için Pro'ya ulaşmalısın. Eskiden ustalardı. Artık Pro geldi. Ben gizemliyi çok istiyorum ya arkadaşlar. Tamam o zaman 2 3 durun, kazanma serimiz 3 ya. Bir 3 tur daha yapalım.
Arkadaşlar keşke Lumi duvarların içinden vurabilseydi. Çok güzel bir karakter olurdu. Şöyle aldık bu iki. Duvarların içinden vurabilseydi var ya, oyunun en güzel karakteri olurdu. Ayı Frank Lumi'yi öldüremez değil mi? Lumi'nin o kadar hasarı var bir de. Burada değil. Ha, şuraya gitmiş. Ultini kullanmak istiyorsun bana. Bana. Arkadaşlar bir tane C diye bir profil simgesi falan var. Ben onu almak istiyorum. Bunun için şey yapacağız. Bunu şöyle yapacağız. 5000 miydi? 2000 miydi? Neyse işte 5000'di galiba. 5000 abone olmamız gerekiyor. Çok güzel bir simge. Onu alalım arkadaşlar. Sizlerle beraber onu alalım. 5000 abone olalım ve o simgeyi alalım. Bu ne be? Bu hareket etmiyor. Ediyormuş. Ama çok kolay öldürdük. Arkadaşlar Lumi'nin iki tane vurma şeyi var ama yine çok güzel karakter ya. Lumi her şekilde en güzel karakterlerden birisi. Oha! Oha! Bu ne ya? Neyse ikinci olduk. Birinci tur bitti. Şimdi ikinci turu yapacağız. Sonra bir tur daha yapacağız, bitecek. Arkadaşlar o yapmam neden oldu söyleyeyim mi? Çünkü esnedim azıcık. Oyuna başlamadan azıcık esniyorum ben bazen. Arkadaşlar aslında Lumi Carl'a benziyor değil mi arkadaşlar ya? Ama hasar çok daha fazla tabii ki de. Oha, öleceğim sandım. Of, çok güzel öldürdüm ha. Ben şu yükü almaya hazırlanayım. Ha, Noob Leon bana bedava yük verdi. Onu da öldürdüm bedavaya. Bedavaya adam öldürdük. Şöyle bu yükü de aldık. Şimdi nerede bu adam? Mandy galiba. Ama bilmiyorum kim olduğunu tam.
Burada mı? Yok. Bul mu? Bulun böyle sesi yok ki. <laughs> Bana ulti atacaktı bir de Noob Bull. Bana ulti atacağını mı sanıyorsun Noob Bull? Şimdi son bir maç daha yapıyorum. Bu maç bitince videomu da bitiriyorum arkadaşlar. Tabi. Oha, video ne zaman 12 dakika olmuş. Arkadaşlar ben Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyorum aşamalı da. Tabii çok zor bir şey ama yani dünya demiyorum. Dünya demiyorum. İlk baştan da yanlışlıkla dünya diyecektim ama tabii Türkiye o imkansız gibi bir şey benim için. Oo, yeni taktik buldum. Hem adamlara vuruyorum hem de yük alıyorum. Dur bir dakika, ben senin içinden... Nika beni öldüremez değil mi? Ayısı öldüremez asıl. Kendisi öldüremez. Ayısı hiç öldüremez ama. Bak az önce beni o öldürmüştü. Nasıl ya? 8 bit Lumi'yi öldürebiliyor mu yani? Yuh. Arkadaşlar bu son maçtı. Şurada şey geldi mi? Ah, alalım. Aa, Lumi'yi bir tane daha yükseltebiliyorum galiba. Bakalım. Yok yükseltemiyorum. Altın lazım. Neyse. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Güle güle. Bay bay.